Topların içine mi saklandın sen?
Nasıl bulamadın?
Ya bulamadım. Aa, otur hadi oraya. Otur hemen oraya. Bak. Marketten Furkan'a ne aldım ben? Furkan bak oyuncaklı sakızın geldi. Aa, Furkan nerede? Aa, saklambaç mı oynuyor acaba benimle? Perdelerin arkasında mı? Yok, burada mı? Aa, burada da yok. Aa, topların içine mi saklandın sen?
Nasıl bulamadın?
Ya bulamadım. Aa, otur hadi oraya. Otur hemen oraya. Bak sana ne aldım. Topların içine mi oturacağım? Al bakalım. Vay canına. Topların içinde de çok renkli görünüyorsun ha. Bak, paketimizi açtık. Bu burada. Şimdi içinde ne varmış? Bak bakalım. Ben çok merak ettim. Benimle paylaşmak ister misin içindekini?
Oyuncak.
Neymiş o? Ne oyuncağı? Ver bakalım. Ne olduğunu, onun içinde ne varmış?
Yine oyuncak.
Yine mi oyuncak? Vay canına. Hep oyuncak çıktı. Başka ne var? Bakalım. Çilekli. Ya hepsini niye yere atıyorsun? Başka ne varmış? Ay, ondan da sakız çıktı.
Bak.
Bunları da hepsini bana mı verdin? Sen topları seviyor musun? Sen topları seviyor musun? Topların renklerini söylesene bana.
Kırmızı, mavi, turuncu, mor.
Yaptın mı oyuncaklarını?
Evet.
Bakabilir miyim?
Bak, bunu da sen yaptın.
Bir göster bakalım. Böyle yere koysana aşkım.
Bunu da sen yaptın anne.
Evet, bunu ben yaptım. Bunu Kerem, Furkan zorlandı.
Bunu da ben.
Onu da Furkan yaptı. Koy onu da buraya. Görsün arkadaşlarım hadi. Bunlar da sakızlarımız.
Evet. Ama.
Bu kadar. Bay bay Furkan. Ay.